Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir. Benim bomba gibi çünkü arkadaşlarım Battle Royale modu çıktı. Artık Call of Duty Warzone'dan biraz sıkılmıştık. Çoluk çocuk oyununa dönmüştü. Yani orada da aslında seviyordum, oynanıyordu fakat artık bir farklılık gerekiyordu. Battle Royale modu birinci sezonda Battlefield 6'da geldi. 10 Ekim'de çıkmıştı ve 28 Ekim'de birinci sezon başladı. Belli şeyleri düzeltmişler arkadaşlar. Büyük bir güncelleme zaten. O yüzden ben de ilk kez gireceğim. Hiçbir maça daha girmedim. Ama sadece redsec olan kısım Battle Royale modunu burada bu videoda siz de ilk kez oynamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayalım. Oyunumuzu başlatalım. Evet, ilk kez oynayacağım. Merak ediyorum. Belli hitboxları, vuruşları vesaire de bir değişiklik yapmışlar. Ortalama 270 FPS alıyoruz. Bize tanıttığı bu. Taktiksel git. Alan daralıyor. Tank çok adil değil deniliyor burada. Oo, hadi bakalım. Kendimizi ayarlayalım. Aa, sesler Warzone'u andırıyor.
Drop zone's coming up. Enemy shooter is closing on target area. Don't let any of them get out of there alive. I'll send updates as needed.
Aha, bu ne lan? Oo, buradaki hassasiyet düşük. Biraz sakin yere gitmek istiyorum. Dayı bizimle gelmiyor herhalde. Seslerde bir şeylik var. Müzik seslerini kapatmamışız. Kapatıyoruz.
Your squad is burned. Enemies tracking you.
Tabancayla değiştir. Bazı şeyleri almak lazım ya. Armorumuzu 5'te dolduruyoruz.
Mission's updated. Review them when you can.
Biri geldi. Bizim eleman. Bak. Hatalar var dayı. Bunları düzeltecekler inşallah.
Adam oradaydı.
Contact! Enemy infantry! Danger close.
Got a new mission for you. Details on your map.
Alanlara dikkat etmeliyiz. Niye biz böyle düşüyoruz anlamadım. Belli bir hatalar var yani, belli. Seslerde bir bozukluk var. Ya da benim kulaklıktan dolayı öyle geliyor, bilemedim. Bak böyle bir takılmalar falan oluyor. Garip. Shotgun değil ya. Bazı şeyler otomatik almalı aga. Bir şeylerde eksiklik var ya. Daha optimizasyonu sağlayamamışlar.
Get over to that waypoint.
Ya da bize öyle geliyor ama var var.
Got a new mission on the way.
Hatalar var.
Review your briefing.
Allah Allah, adam yok oldu. Ha, gelişiyor dayı. Silahlar gelişiyor, tamam. Bu neymiş?
Got a dangerous spot here.
Burn zone is closing in. You'll be compromised if you don't move it.
Ya oğlum ya. Dürbüne sokayım ya. Tüh. Şimdi beni nasıl canlandıracak? Redeploy. Kendim mi? Bazı şeyleri oturturlar diye düşünüyorum.
Get yourself squared away. Squad is working out there.
Sanırım bu benim son hakkım. Paraşütü kendimiz açmamız gerekiyor.
Weapon drop rolling in. Be there any second.
Kalkan lazım, bir şeyler lazım. Haritaları ezberleyeceğiz.
Hey, you got it. Strike inbound.
Ama sanki Conquest modu falan daha çok tercih edilir gibi.
Dayı adam neredeydi ya? Kalkan da yok, zırh da yok. Oha. Aga ya.
Sometimes your best isn't enough. It's just how it goes.
Adayı kalkanım yok o yüzden. Kötü bir şekilde öldük. Onu söyleyebilirim. Bu video çerezlik olsun. Kısa bir maç daha belki atılabilir. Bakacağız. Ücretsiz ya, o yüzden arkadaşlar girebilir. Beleş olduğu için. Bunları yaptık zaten. Şimdi yeni maç arıyoruz. Biraz ısınmış olacağız. Evet, ikinci maçtayız. İlk maçı şey yaparsam kalkan zırh bulma bir tık garip yani, kolay bulunmuyor sanırım.
Good hunting.
Seslerde çakışmalar var ya, onu sezebiliyorum. Deploy solo. Heh, o atlıyor. Paraşüt açmayı otomatik yapsak iyi olur. Ya da nasıl oluyor? Adamlar orada. Heh. PDV ya, PDV'yi alalım. PDV nerede? Ha, SCV. Orada biri var diyor. Oğlum bu ne?
Backup coming. Team up to get the job done.
Allah Allah. Dayı arkalandın mı çok pis fena ölüyorsun. Çok zor. Bu yüzden <laughs> kimse sevmeyecek bunu bak. Ben sana diyeyim.
Stand by to jump off. Your squad is ready to RV with you.
Dayı daha farklı yerlere atlayalım. Adamlar psikopat lan.
Şu şeyler kötü olmuş ya. Sesler çok tuhaf. Ben tek kaldım. Niye Battle Royale modunu tam becerememişler anlamadım.
Toxic blaze inbound. Watch your route.
Ya onu nasıl vuramadık ya? Elemanlar burada. Biraz böyle oynayacağız öğrenmek için.
Got a target-rich environment. Stay alert. All right, new mission is up. It's marked on your map.
Marked! Fucking send it!
Yeah, you got it. On the way.
Patlattık. Çok güzel. Hadi be. Ananı ya. Fena değil. Oynanır mı? Oynanır ya. Oynanır.
Your side's been wiped out.
Çünkü yabancı bize geliyor.
You'll get it next time.
Çok normal. Alışacağız. Buna da zamanla alışacağız. Ama denk getirdim mi işte öldürürsün ama tek kaldım mı bok yedin. Tek kalmaman lazım. Evet arkadaşlar, Battle Royale modunu iki maç üzerinden oynadık. İlk maç kısa geçmişti. Bu da normal geçti ama tek kaldığım için biraz zor oldu. Canlı yayınlara beklerim. Diğer videolarımıza da desteğinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.